İşte bugün de ilk defa borsa, ay bugün ilk defa borsa, ilk defa brawl stars, her şey için ilk defa brawl stars videosu çekiyoruz ondan. İlk defa evet brawl stars, ba, e, brawl stars siz istemediniz ama ben yine de çekmek istedim. Bu arada kanalımın adını değiştiremiyorum. E, o, ama böyle şeyler güncelliyor, acaba bozuldu mu, neyse. Sonra değiş, yarın belki düzelir, neyse. Ta, aslında tat, neden köpek tatlı köpecik diye ve kedi var ya orada. Kedi e, kedi var ya. Ne alaka dersiniz, aslında ben onu yanlışlıkla yaptım. Tatlı köpekçik değil, orası ta, e, Luna kedi kral gibi olacaktı. Saçma oldu da neyse, onu olacaktı ama yapamadım. <coughs> Bugün de brawl stars oynayacağız. İşte ne neymiş. Neyse biz ne yapalım? Neyse. Şimdi biz bilmedi, e, neden bilmediğin birini davet ediyorsan işte oynamak için güzelce. Bir tane arkadaşlarımdan birisini davet edeyim. Davet etme süper. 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 Ait. Ne oldu? He, yeni kan yeni. Bak işte istersen bana katılmak istersen. İsterseniz I D'mizi yazıp bana katılabilir. Şimdi bu arada ödüller. Şimdi alınıyor. Star hediyesi aldım ilk defa. Super Bear Adventure'ye de bakacağız. Macerası kapatıldı. Ne? Bir daha görmedi. Hani ödül? Hani ödül? Hani ödül? Hani ödül? Aha, ödül ödül. beş star hediyesi verdi oyun bana. Ah işte beş star hediyesi çok şans. Oh! Ya şans.
Hayır tıklama. Ya yine mi yine mi yine mi? Sıfır kaldı ya. Hopper. Bey, bey. Oğlum hiper şarj hediyesi ödüller. Savaş Royale. Bayan ne? Bin boyan. Neyse boş verin boş verin boş verin şimdi bunu. Şimdi boş verin. Hemencik oyuna gidelim biz, çok sizi bekletmeden. Hemencik son kez son kez de davet daveti yok. Davet edilmiyor. Nereden davet edeceğimizi unuttum. Siz biliyor musunuz? Hemencik Ayarlar savaş günü. Yok bu değil bu değil. İsterseniz diğer hesabıma da geçebiliriz. Diğer hesabımıza geçmenizi istiyorsunuz. Diğer hesabımıza nasıl geçebiliriz? Arkadaşlar kulübüm biraz kötü olabilir. Ama yine de girmenizi istiyorum. Biraz girin lütfen. Böyle yazdım. Boş verin şimdi. Boş verin, boş verin. Arkadaşlar sence bu Edgar'la mı yoksa başka karakterler mi oynayayım? Böyle otuz dokuz karakter var. Çok, çok az karakterlerim var ya. kırk olacak. İşte yeni karakter. Arkadaşlar ben yeni karakter Prius'u okuyamadım da Prius'u açıyorum. Açmayı durdursam ender. Hadi neyse çok başla. Atasözü yazmışlar birlikte kuvvet dua. Oğlum niye atasözü yazıyorsun? Başka bir şey yazın. Gönderme gibi olmuş aynı. Ağlayın yazmış. Biraz. Oğlum bana atıyorsun ya.
Ne yapıyorsun? Aynım var benim. Benim aynım var. Oğlum niye benim aynımsın lan? Kopyam gibisin. Hayır bana bu. Bana vuramazsın. Lan şişirme onu, şişirme. Ben şimdi ultimi açacağım, atlayacağım üstüne bir. Oh sonunda. Oğlum bir dur, yapma sen, yapma yapma. Kim var orada? Bana vuruyor musun sen? He? Koluma kalkanı verdim. Senin üzerine atladım. Edgar'ı çok iyi kasalım ya. Oğlum seni dövmedim mi? Ya hayır hayır bak. Sen nasıl yeniden doğdun lan? Oğlum ben seni öldürmedim mi? Allah Allah, bir daha yaparsan çok kızarım ama. Dın, dın, dın. Bot. Pis bot. Bot. Ultimi açıyor. Oh. Bak işte biraz dinleyin. Çok komik. Tek de oynuyorum ben. Kupayı kastım. Tek de oynuyoruz. İyi ki çok güzel. Yine güzel olsun. Ya atma bir atma. Daha ben almadan atıyorsun sen. Oğlum bak sana bir tane arkadaş olmak istersen olur. La yapma bir. Hayır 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 hayır. Ya yanlış yere atladım. Boşuna kullandım ya. Oo, bana kötü oynuyorsun diye ne bak. Edgar'la evet kötü oynamıyorum ama Edgar'la çok iyi oynuyorum. Hem de knockout modu. Lan bir vurma ya. Oynadım, kötü oynadım. Ha, sonunda alkış edindi. Beni alkışlar edindi. Domi, domi mi oldu? Ne diyor oğlum? Boş ver boş ver. Şimdi zaman. Bak ha. Sen sen iyi yarışacaksın ha. Bak bak bak. Bak bak yine ölürüm bak. Oh, şunu da aldım. Kimse görmeden hemen alayım. Ha tamam, kimse görmedi.
Orada da mı var ya? Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Emz bir dur, parfümü sıkacaksın ya. Dur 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 dur. Arkadaşlar böyle benimle oynayan birisi varsa lütfen yorumlar yazsın. Sevinirim, görürüm, arkadaş olurum belki. Konuşarak oynarım. Ya boşuna kullanıyorum hep. Keşke boşuna kullanmasam ama gibi. Kötü oynuyorsun diyenler, evet kötü oynuyorum da. Ya bir ya beni dondurdun ya. Neyse arkadaşlar boş verin, boş. Boş verin ya. O ne alaka? Ne alaka? Şeytanlar ve melekler şeyi bitti. Ne alaka ya? Oğlum ne alaka? Yine sıfır. Ha buradan ekleniyormuş Domi. Davet et, davet et. Oğlum davet et. Lan davet etsene. Boş ver arkadaşlar, bu benim. Al mı? O kim o? He savaşıyormuş, doğru ya. Sıvı sıvı. Oğlum davet edildi. Ya yine benim aynımdan var ya. Yine benim aynımdan var. Kötü takım ben arkadaş ol. Arkadaşlar da eskiden birisi ben arkadaş oldu. Ah! Emz yeter bak. Kaç kere Emz var ya. Oğlum gelme gelme gelme. Gelme gelme. Oğlum git. Arkadaşlar. Ya hayır. Vurma. Kaç kaç. Git git. Ya.
Uf! Yapacak bir şey yok. Oğlum bir kez kazandım ya. Of. Birazcık da bir kazanayım. Hep kaybediyorum zaten ya. Ne? Üf, eşleştirmeden niye çıkıyorsun ya? Oğlum eşleştir. Sizce, sizce bilin bakayım ben kaç kere oğlum dedim. Şimdi de demiş olabilirim de. Siz de söyleyin bakalım kaç kere dedim. Doğru yazanları sabitleyeceğim. Ben de bakacağım. Ben aklımda tutarım zaten. Al işte. O cevap vereyim. Onlarla falan başlıyor bir kez. Ama söylemeyeceğim. Ben de dinleyeceğim. Sizi onlardan doğru yapan kişiyi sabitleyeceğim. Yani çok yazmazlar da kalp atacağım yapan söyleyenlerin. Aslında ben hep evet başka oyunlar çekiyorum diye Super Bear Adventure çekmiyordum. İşte bugün başka oyun çekiyorum. Hep Super Bear Adventure çekmiyorum işte açıklamışım. Ay ben vuracağım ben ben ben. Bir kere daha oğlum ben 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 ben. Ya yine bu sen vuruyorsun ya. Aa bana bir kere vurmuş. Ya senin ya. Buffy. Buffy çekeceğim bir kez. Kötü Buffy almak istiyorum. Hadi kötü Buffy. Oo, Colt'un ikinci Buffy'si. Aa bir tane daha açabiliyormuşum. Teşekkürler. Mortis'e Buffy gelmiş. Aa ikinci Buffy'miş. Bu da üçüncü Buffy'yi bitirmişim. Bu da dört. Edgar'ın Buffy'si var mı? Edgar zaten Max seviyor. Oo, Max seviyor Max. Buffy. Birazcık da Colt oynayayım ya. Hep bir şey oynayayım. Birazcık da Colt oynayayım. Bu ne yapıyorsun?
Birazcık da Colt oynayayım. Hep, hep Edgar'la falan, Edgar Mortis gibi oynuyorum. Evet, Mortis'le oynayacağım da çok oynamadım, oynayacağım onu. He, he, he. He. Hadi ben ateşlerim bunu. O da benimle ateşliyor. Benim bu film yok mu? Gel bakayım sen. Ho ho ha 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 ha. Öldürdüm ama seni. Nasıl öldürdüm? Hayır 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 hayır. Ben ateşleyeceğim bu sefer. Ya sen ateşledin. Ben hep bir tane ateşledim. Çok iyi, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bir konu mermi alsaydım da birazcık da okuyamadım uzaya gidelim. Çift hesaplaşma son takımı. Oğlum hadi ya. Ya ben vuracağım. Hayır. Ah. İşte böyle kalırsın. Hayır, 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 hayır. Gelme, gelme. Oh, biraz rahatlayabilirim. Lan gelme, atma, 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 atma. Oh, hayır, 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 hayır. Hadi, hadi, hadi yüksel, yüksel bak o ateş edecek. Gidelim. Atamaz ki, atamaz ki, li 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 li. Oğlum sen ne ara doldun ya? Hayır, bu sefer beni öldürecek. Ya ben, ben tekrar oynayacağım, tekrar oynayacağım, tekrar oynayacağım, tekrar oynayacağım. Arkadaşlar video çok uzun sürdü. Kurmayın beni.
Brawl Stars oynadım bugün. Ha, ne oldu? Bu film çıktı bir anda. Ya Edgar başlayacağım senin Edgar'ına. Bundan Edgar'ına. Oğlum çok kötü oynuyorsun ya. Senin yüzünden öldük. Ama kazandık. Hadi hayırlısıyla açalım. Oğlum star hediyesi açamadım. Sihirli dokunuşları. Ohohoho. Ne de? Hayır. Hmm. Mortis'im nerede?
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sevdiyseniz hadi görüşürüz, bay bay. Sizleri de seviyorum, hadi bay bay. Bay bay. Görüşürüz, bay bay. Like atıp da abone olmayı unutmayın. Bay bay.